Alo efendim.
Adem Bey, merhabalar. Ben Teğmen Tugay Demir.
Efendim.
Yanınızda şu an biri var mı acaba?
Anlamadım. Müsait biri mi?
Evet.
Yakınım yok ki. Yakınım yok burada hiç. Ne yapacağım? Ya bir burada oturan insanlar vardı, oraya mı sorsam? Ne yapayım abi ya? Tamam komutanım, bir saniye. Ya pardon, şu telefona bakabilir misiniz acaba? Bana bilgi vermediler de.
Tabii. Alo. Merhaba.
Adem Bey beni duyuyor mu acaba?
Hayır.
Telefondan söylemek doğru olmaz diye telefonu yanındaki birisine vermesini rica ettim. Dediklerimi ona uygun bir dille söylerseniz sevinirim.
Evet.
Kardeşi Adem bilir. Abisi vatani görevi için İdlib'e doğru harekete geçmişti. O ve 8 kişilik timi teröristler tarafından araçlarına pusu kurularak şehit olmuştur maalesef. Birçok çabaya rağmen kurtarılamadı. Sizden ricam acaba bu durumu ona
Ne diyor?
Bunu nasıl söyleyebilirim ki ben bilemiyorum şu an.
sizin anlatmanız en doğrusu olacaktır. En azından sakinleştirerek anlatırsanız daha sağlıklı olur.
Bir şey mi oldu?
Deneyeceğim. En azından deneyeceğim.
Başımız sağ olsun.
Efendim?
Yani nasıl söyleyeyim bilmiyorum.
Abimle ilgili bir şey mi yoksa?
<clears throat> Yani söylemesi gerçekten zor bir şey.
Abimle ilgili bir şey mi ya?
Evet, abinle ilgili biraz.
Ne olmuş? Komutanım da o, komutan da o.
Evet, şöyle birçok çabaya rağmen kurtaramamışlar şeyde.
Anladım.
Başı sağ olsun. Otur.
Ben anneme nasıl haber vereceğim?
Otur istersen. Biraz kendine gel. Bir şey ister misin su falan?
Ben nasıl anneme söyleyeceğim ya? Arıyor şimdi.
Yani ne yapacaksın şimdi?
Oh. Ne yapacağım ya? Ben nereye gideceğim? Sizi rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Yo yo, olur mu öyle şey? Otur sen. Su getireyim sana, bir şey alayım.
Su olur, su olur ya, su.
Hemen.
Çok sağ olun. Parasını ödeyeyim ya ben.
Yo yo, hayır hayır hayır. Öyle, olur mu öyle şey, bir suyun parası?
<laughs> Abim gelecekti askerden sözde.
Evet.
O gelince ben gidecektim. Eve kimse bakamıyor şu an. Ne yapacağız şimdi?
Yani
Anneme nasıl söyleyeceğim? Babama nasıl söyleyeceğim ya?
aslında zor bir durum. Nasıl olacak bilmiyorum ama hani Düşünemiyorum.
Bedelliye param da yetmiyor zaten. Eve bakamayacağım. Abim gitti zaten.
Olur ya, onlar bir şekilde ilerler. Ama yani ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Gerçekten çok zor bir durum. Ben de kaldım öyle.
Ben gitsem iyi olacak ya. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Dikkat et.
Çok yok yok, çok sağ olun, çok yok ben yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Geleyim mi seninle? Gerçekten. Yardımcı olayım sana. Dikkat et, başın sağ olsun tekrardan.
Sağ olun. Şu suyu alabilir miyim ya sonra?
Tabii tabii.